E dünya aradun hazırun. Dünya hazır, peşin sunulan bir yerdir. Yani peşin kavuştuğumuz dünyadır. Ahiret veresiye gibi oluyor. Yani <clears throat> Davut Aleyhisselam oğlu Süleyman Aleyhisselam'a sordu. Dedi ki, evladım dedi, insan için en yekrek, en çok böyle faydalı olan nedir? Dedi ki, hakkı bulduran akıldır dedi. Ne güzel, hakkı bulduran akıl. Dedi, insanlara en uzak olan nedir dedi. En, insanlara en uzak. Babacığım dünyadır dedi. Daha peygamber olmamış ama alametleri var. İnsanlara en yakın nedir dedi. Babacığım insanlara en yakın ahirettir dedi. Halbuki dünya gibi ters gibi görülüyor. Yani ahiret, o ahiret ne daha. Halbuki ahiret bizi bekliyor burada. Yani bitiş çizgisine doğru gidiyoruz. Bir insan yarış yaptığı zaman diyelim yüz metre koşuyor. Yarışa başladığı zaman ne yapıyor? Efendim hedefine yaklaşmış oluyor. Bu da öyle. En uzak olan dünya, uzaklaşıyoruz. En yakın olan ahiret işte. Bu büyükler böyle konuşuyorlar. Burada dedik ki dünya, dünya aradun hazırın. Hazır size sunulan evi, arabası, bağı, bahçesi, el, elbisesi, yemeği falan. E, hazır. Yekulu minhal birru vel facir. İyisi de kötüsü de herkes buradan yer içer. Ama vel ahire vaadun sadıkun. Ahiret ise Allah'ın vaat ettiği gerçek bir yerdir. Yahkumu fiha efendim melikun adilun, e, adil olan her şeye malik lillahi vahidil kahhar, tek olan Allah Celle Celaluhu hükmedecek. Yuhikkul hak, hakkı hak kılacak ve yubtulul batıl, batılı batıl kılacak. Efendim, fekûnû ebnâl ahire. Ey ahiret efendim insanları, ey ahiretin insanları, kişileri. Ve lâ tekûnû ebnâ, dünya adamı olmayın. Yani dünya adamı olmayın derken dünyalık elde etmeyin demek değildir. Bak bunu hep söylüyorum. Ya bir insanın dünyalık evi, barkı, fabrikaları olabilir. Ama namaz vaktinde Allahu Ekber, zekat vaktinde öder. Çalıştırdığı adamın hakkını öder. Evet, Süleyman Aleyhisselam çok varlıklıydı. Eğer suç olsaydı Süleyman Aleyhisselam o zaman varlıklı olması e, burada vebal olacaktı. Peygamberler haşa günah işlemezler. Onlarda ismet sıfatı vardır. Günahsızdırlar. Buradaki ince nokta odur. Yani bir insan namaz vaktinde, cumasında, ibadetinde, helalinde, haramında dikkat ediyor. Efendim, kazancında hakkaniyete dikkat ediyor. <clears throat> Yaptığı iş meşru, çalıştırdığı adamın parasını ödüyor, zekatını ödüyor. Bu adam ahiret adamıdır. on tane fabrikası var, bin tane fabrikası olsun. O beni ilgilendirmiyor. Mal, mal bizi ilgilendirmez. Kazanç ilgilendirir. Yani yaptığı iş ilgilenir. Hakkaniyet dairesi mi değil. Öbür taraftaki bir dükkanı var. Onun hakkını ödememiş, bunun hakkını ödememiş, onu gasp etmiş, bunu tar dar tard etmiş. Elindeki efendim üç beş kuruş tabiriyle bir kırk bin lirası var, bin lira zekatını ödememiş.
İş yapacağım diye cumaya gitmemiş, cami. Bu, bu dünya adamı bu. Neyin var ki? Neyin var ki? Ama dünya için koşturuyorsun. Efendim hiç ahirete yatırımın yok. Öbür taraftaki adamın bir sürü fabrikaları var ama ahiret adamı. Yani vefa olsun diye söylüyorum. Celal Bey var mesela, adamı maşallah bayağı güzel işleri, Allah işlerinde bereket ver. Binlerce, dört yüz beş yüz tane hocanın maaşını ödüyor. On binlerce <clears throat> hafız yetiştiriyor, ilim ehli yetiştiriyor. Cumasında, camisinde her sene böyle imkan dairesinde hacca gidiyor, umreye gidiyor vesaire. Ahireti ihmal etmiyor. Yani bunun dünyalığı olması ne güzel bir dünyalık bu. Ahireti kazanacak bir dünya bu. Yani mesele bu, bir denge. Denge. O dünyalık yani ayağının altında, mesela İmam-ı Azam Efendimiz çok zengin idi. O adam, kişilerden bir tanesi geldi. Ya dedi ki ya üstadım dedi ya. Senin dedi yüzlerce deven var dedi, bu kadar zenginsin dedi. Hiç meşgul olmuyorsun dedi. Benim bir tane devem var dedi. Ben bir sürü uğraşıyorum. <laughs> Meşhur cevap verdi. Ne dedi? Sen de dedi deveni gönlüne bağlıyorsun. Ben de deveyi dedi ahıra bağlıyorum dedi. Yani e, var olabilir ama ahıra bağlayacaksın. Onun yeri orası. Onu vasıta olarak lazım oldu mu binersin, hedefine gidersin. Mesele bu. Ey ahiretin insanları ve la tekun ebna dünya fe inne kullu um yetbeuha veledeha. Çünkü her evlat annesine tabi olur. Yani filden keçi doğmaz. E, Ahmet. Yani filin keçi evladı olur mu?
Olmaz.
Olmaz. E şimdi bir insan dünya adamıysa dünya adamı oluyor. Ahiret adamıysa ahiret adamı oluyor. Yani sen varlıklısın, ben ahiret için uğraşacağım. O zaman ahiret adamı olacaksın. Yani kişi annesine tabi oluyorsa <clears throat> insan da maksadına tabi olmalı. Bakıyorsunuz yani bazıları koca işhanları, her türlü imkanları, şusu var, busu var falan, işte buralar kim? E bekçisiyiz falan, işte emanetçisi. Ne emanetçisi? Tapınıyor adam ya. Yani ömründe onun hayır yaptığını, kimseye bir yardım ettiğini, zekatı zaten verdiği yok efendim. Göğe bir öyle emanetçisiyiz, bekçisiyiz, susuyuz. Böyle tapını, tapınıyor. Tapınıyor. Yani neden? E çünkü ömründe çevreden kimse hayır görmemiş. Bir tane fakir fukara, yetim gurebaya sahip çıktığı yok. O kadar zekatları var, bir kuruş zekatını ödediği yok. Kendini tatmin etmek için bir üç yüz lira beş yüz lira atıyor. Halbuki yirmi bin lira elli bin lira zekat vermesi gereken böyle insanlar var. E verir beş yüz lira. Ruhunu tatmin eder falan. İşte ondan sonra da bekçisiyiz falan, öyle garip garip laflar vesaire. Bu dünya perest bir insandır. Meselenin ciddiyetini anlamak lazım. İşte yani öyle bir zaman gelecek de ve yugrumuz zekat diyor. Zekatlar borç yapılacak diyor. Yani zekatın borç olması ne demek? Ödemesi gereken miktardan yirmide birini ödüyor. E, ucundan bir şey ödüyor. Gerisi borç, ödemiyor. Ha. Yani Rabbim hakkaniyet dairesinde hepimizi daim eylesin. E, dünya daru men la dare lehu. Dünya yurdu olmayanın yeridir. Ve malun men la male lehu. Malı olmayanın yeridir. Ve laha yecme'u men la akle lehu. Aklı olmayan toplar diyor.